Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük bir parkur geçeceğiz. Parkur. İşte bu parkuru geçerken size bir şey söyleyeceğim. İlk önce daha fazla Roblox videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok biçimsiz bir özelliği var. Kafasının içine gelince döndü yine kafası. Neyse ben böyle rahat oynayabiliyorum. PUBG oynuyormuşum sanki. <laughs> Bu, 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 bu. Bu kadar. Bunları ben küçük oynuyorum. Böyle. İyi dediğim gibi. Ay, çok güzelmiş. Aa, orada çok en sevdiğim şeyden var. Bu en sevdiğim şey arkadaşlar, çok güzel. Kaç kez düştüm acaba? 9 milyon 999. Tamam. Teşekkürler. Şimdi Survivor zamanı. Survivor'da Barış önde gidiyor. Ama ondan önce gidenler de var. Survivor'da bir katı bitirdiler. Allah belalarını vermesin. Nazar değmesin maşallah. Güzel. Güzel güzel oynuyorlar. Ama bazıları kendilerini sakatlıyor dediğim gibi. Kesin nazar değmiş. Acun böyle oynatmaz bu oyunu. Keşke üstlerinden geçseydik. Önden bassaydık. Daha geniş bir karakter olsa geçemeyecek arkadaşlar. Şu uygulama yüzünden. Kaç dakikalık video çekeceğimi şu an hiç bilmiyorum. Ama tamamen 100'e ulaştığımda videoyu kapatacağım. Çünkü birazcık çekebilir diye. Tam 3. katta bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha değil. 2 dakikalık video mu çekilir? Tövbe tövbe. Biraz daha geçeceğiz tabii ki. Böyle bana çok gaz geldi herhalde. Baksanıza nasıl geçiyorum. Bana gaz geldi. Gazlar hep parkuru geçmeye çalışanlara verilir. Ama çalışmayanlara da verilir.
Biraz öne gidenlere verilir. Reklam yapıyorum sanki. Reklamlar. Tam o zaman. Müziğe bir son verelim. Dijitürk. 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 Hop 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 hop. Hoppa da hoppa. Hemen şimdilerde bitireceğim. Ekran mı karardı ne? Herkesin de doğum günü var bugün. Benim doğum günüm Eylül'de. Eylül'ün 12'sinde. Ama yorumlarda benim bir çocuk kanalı olmadığımı yazabilirsiniz. Çünkü ben Roblox çekiyorum. Öyle saymamalı bence. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi dup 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 burada düzgün geçse. <laughs> Hileli, hileli, hileli değil. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Neden yavaşladım karakter? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Roblox videosu istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.